Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 31 aboneye özel Stick War Legendary oynuyoruz. İlk defa oynayacağım, bakalım. Burada çöp adamlar var. Çubuk adamlar. Bakalım şimdi oyna diyorum. Klasik hareket, misyon, haftalık seviyeler misyonları, turnuva modu, sonsuz ölüler. Arkadaşlar bu oyun devam edebilir. Ondan dolayı biz başka bir gün bunu bir klasik hareketi bitirince sonsuz modu da oynayabiliriz isterseniz. Şimdi klasikten başlayalım. Normal diyelim. Hikayeyi de izleyelim bakalım. Stick War Legendary.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Inamorta adlı bir dünyada. Her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsini tek ortak amacı hüküm sürmek.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Her ulus kendine özgü. Savunma ve saldırı yönetimini geliştirdi.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Benzersiz becerileriyle hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar.
Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it,
Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğuna inanıyorlar ve hepsi de kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeyi hedefliyorlar. Bunun için yaptıkları liderlerinin deyimleri ilahi müdahale veya sizin de bildiğiniz gibi savaş.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Diğer uluslar: Archidonlar, Okçunun okçuluğun yolu, Sword Ward, kılıcın yolu, Magical, büyücünün yolu ve Speartonlar, mızrağın yolu.
You are the leader of the nation called Ordor.
Order adlı bir ulusun liderisiniz.
Your way is of peace and knowledge.
Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor.
Your people do not worship their weapons as gods.
Halkınız silahlarına tapmıyor.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak. Ve tüm bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Arkadaşlar çok güzel bir hikaye ve çok güzel bir oyuna benziyor. Bunun devamları da gelebilir. Güzel bir like sesi gelirse, güzel izlenme olursa. Evet, yükleniliyor. Savaş başlıyor. Archidon düşmanının asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Archidon heykelini yakın. Bir madenci eğitin. Eğittik. Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokunun. Madenci ile birlikte bir çanta altın çıkarın. Tamam.
Madenciyi seçmeyi bırakmak için bu düğmeye dokunun veya madenciye çift dokunun. Yok, hiçbir şey olmuyor. İki sopalı eğitim. 1, 2. Evet, eğittik. Ha, böyle yapabiliyormuşuz. Evet, heykel. Karşıdaki heykel. Evet. Eğittiklerimizler geliyor. Ha, müzik güzelmiş. Saldır. Tamam, saldıralım. Bunlarda da kontrol edebiliyor muyuz? Düşman üstünü görüntülemek için ekranın yanlara doğru kaydırın. Kazanmak için düşman heykelini yıkın. Acaba bunları kontrol edebiliyor muyuz? Yok. Aa, kontrol edebiliyoruz. Abi vurdu. Kardeşim önümde durursun. Evet. Şimdi ne yapacağız? Vuracak mıyız? Böyle. Ana. Ne oldu lan? 48 48 vuruyor. Abo, bizimki de okçu öldürdü. Allah sana. Nedense şöyle yaptım arkadaşlar, bir anda zıplıyor böyle. Hop. Ha, vurdum. Evet. Böyle düşman takviye çağırdı. Gelsinler bakalım. Oha, tekte 60 vurdu. Uçan vuruş bence özelliği. Özel gücü. Madencileri öldürelim ki altın kazanamasınlar. Arkadaşlar bu demek oluyor ki bayağı bir uzun bir zaman olacak. Vuramadım. Ha, kazandık mı? Victory, yani kazandınız. Arçıdanlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Güzel. Abi kilit açılıyor. Ne? Kilidini açtınız. Arçıdan. Hareket, sürükleyin ve bırakın. Güzelmiş. Aa, ne açılıyor başka? Kilidini açtınız. Castle Archer. Defans okçuları. Aa, bu ne? İki tane büyük. Clubman kask. Seviye başına artı %20 sağlık. Seviye başına artı %10 hareket hızı. Susun. Arçıdan sadağı. Seviye başına artı %20 arçıdan hasarı. En iyisi arkadaşlar, ben madenciye veriyorum hepsini. Full'den. Pusu. Evet arkadaşlar, pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Evet, şimdi ne yapacağız? Fazla zamanımız yok. Hemen savunma hazırlayın. Büyü envanterinizi açmak için buraya tıklayın.
Bir şey tıkladım ben ne ama? Kafama göre tıkladım. Ne oldu şimdi? Olamaz, görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Aha geldiler. Birliklerinizi garnizonda toplamak ve kale arçıdanlarının sizi korunması için buraya dokunun. Tamam, dokundu. Para direkt bana 640, 840 oldu bile. Sapalı mı eğitelim arkadaşlar yoksa arçıdanlar mı? Sword Ward mı arçıdanlar mı? En iyisi Sword Ward'da eğitelim. Müzik güzelmiş aslında arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size tavsiye ediyorum, oynayın. Bu dalgayı atlattık. Madencilerin geri gelebilmesi için savunmaya dokunun. Tamam, dokundum. Oo, 3 tane gelmiş. Evet. Şimdi ne olacak? Yani böyle gideceğiz. Aha geliyorlar. Acaba kontrol etsem mi ya? Hoşuma gitti. Kontrol edeceğim. Saldıralım. Onlar bize gelmeden biz onları öldürelim. Hayya. Adam kafa attı lan birisi. Sen kimsin lan? Ana uçtum lan. Ana tek attı bana. Neyse bırakalım artık.
Defend. Attack.
Kontrol edelim. Çoğa bak nasıl vurdum, direkt ben canını aldı burada. Aha. Kişi. Bir tane de okçu eğitelim. Bir tane daha eğitelim. Birazcık sesini kısalım. Birazcık da madenci eğitelim en iyisi ya. 4 tane madencimiz var neyse ki. Bunları kontrol edeceğim. Nasıl atacağım? Tıklayacağım. Ha. Uy. Ona tıklayınca da gözüküyor. Görüyormuşuz. Hızlıca. Güzel. Güzel. Acaba orada neler oluyor? Ana. Gelmişler lan. Arkadaşlar en iyisi defansa gidelim. Acaba gelirler mi lan? Arkadaşlar tek başıma ben onları öldürmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Gelsinler hele bir. Gelmiyorlar. Gün batımına kadar hayatta kal dedi. Gün batımı oldu. Aha geldiler. Eyvah bismillah. Kardeşler gelin. Arkadaşlar kaçıyorum resmen. Hayya. Hey.
Anam seni. Kimsin lan? Oy. Ana bana kafa attın lan. Kimsin lan sen? Hop hop. Uçma hareketi iyi ya. Şöyle yapınca olmuyor. Yo, nasıl oluyor? Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ya. Aa, kazandık. T 1000 altın oldu. Victory, kazandınız. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Sword Ward'a saldırmak için ileri marş. Marş. <laughs> Güzelmiş. Arkadaşlar belli ki her bir saniye her bir şey kazandığımız zaman bunlar oluyor. İki tane yükseltme puanı. Reklam girdi ya. Kardeşim bir git. Al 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 al. Mutlu musun? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Sütü Crowley'in mağaza. Ne diyor bu? Anlamadım gitti. Madenci kasması. Seviye başına artı %20 20 maden kazması. Uuu, fulledi. Güzel. Şimdi de Sword Ward'ı yükseltelim. Ana kafasında taş oldu. Arkadaşlar burayı da ele geçirdikten sonra daha o Spartanlar, Portland var, Westwind var, Magical var. No Man's Land bu ne lan? No Man's Land var, Ice var ve de çöl. Çöl sonuncu. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Sword War. Sword War bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Sword War heykelini yıkın. Evet. Aa, kılıçlar. Arkadaşlar bence The Sword Ward are here. Sword Ward'lar geliyor. Let's build an Archant. Archant eğitelim. The Archant is training. Archant'ını kontrol edelim. Evet, madenciler para vermeye devam ediyor. Burada o altın kazmalar, şekiller. Select the Archant. Kontrol et Archant'ı. Swipe your finger and release the fireball. Parmağınla nişan alıp onu öldür. Tamam, öldürelim. Tam onun ortasına vurdum. Uy. Nice. Shut up. Here to deselect the Archant. Güzel atış. Şimdi Archant'ını bırakalım. Awesome. Not let's finish them off. Çok güzel. İşimiz daha bitmedi yalnız. Bir tane şu madenciyi saldıralım. Bunu da bari ben kontrol edeyim. Aa, ne oldular? Kanların hep burada gözüküyor. Şöyle atayım kafama göre. Tüh be, tutturamadım. Gelsenize oğlum. Ne dediler? Ana geliyorlar. Arkadaşlar vallahi çok kötü öldürdüm ha. Aa! Ana bana ateş ediyorlar. Beyler defansa defansa. Oo, şekilsiniz ha.
Şekilsiniz. Birisi öldü. Ay vallahi. Ay, iki kişiler. Saldırıyorlar mı? Yok. Ben en iyisi gidemem. Ana! Gelsene oğlum. Hihi. Öldü. La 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 la. Ana! Kardeşim. Ne saldırıyorsun Allah aşkına? Al bakalım hele sen. Tev niye altı vurdun? Altı. Madenci seni öldüreceğim. Ya nereye kaçıyorsun? Of ya. Kaçtı gitti. Hadi güzel öldürecekti. Ha, bir tane daha mı geliyor? Anam! Uy, son saniyede arkadaşlar. Aha. Gel lan gel. <laughs> Ya. Ana arkadaşlar vallahi aralarında kaldım. Uy. Ay öldük ya. Ana 1350 tane altınımız olmuş. Paso kılıççı mı eğitelim? Pardon. Sopalı mı eğitelim yoksa Archer'dan mı eğitelim? En iyisi sopalı. En iyisi saldırak mı ya? Saldıralım. Uhi. Ana 13 tane kişi eğitiyoruz. Hayya gel bakalım. Hay. Hay. Hayya. Baba tek başıma öldürdüm. Bam. Bam. He. Ben gidip madencilerini öldüreyim. Gel bakalım birisi. Ya sen kimsin ya? Hoppa öldü. Evet biz kazandık. %100 kazandık. Evet. Ne olacak şimdi? Düşman takviye çağırdı. Ay. Ay arkadaşlar vallahi ben öldüm zannettim. Aman aman aman. Ve kazandı. Vay be çok güzeldi. Victory kazandınız. Bu ne? You got a new chest. Sandık açtınız. Swordwardlar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onlara son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. Şimdi sıkıntıya girdik işte arkadaşlar. Evet, ne oluyor şimdi? Swordward. Kilidini açtınız. Hareket, saldırı engelleme. Aa, sıçrama. Nasıl oluyormuş? Aşağı yukarı bu saldırısına basıyormuşuz. İki tane daha yükseltme puanı var. Acaba bunu kime versem ya? Neyse reklamdan sonra vereyim. Evet, reklamdan çıktık. Şimdi bu iki puanı acaba Swordward'ın miğferine mi versem ya? Ya da kılıcına mı? Ya da okçuya mı? Arkadaşlar ben gidiyorum. Swordward'ın kılıcına veriyorum. Oy, ana bu ne la? Çok değişik bir kılıç oldu.
Evet arkadaşlar, Spearton'lara geldik. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin. 31 abone özel videomuzu çektik. Stick War Legendary. Çok güzel bir video oldu. Belli yani, çok fazla bölüm var. Petland, Magical, West Wind, No Man's Land, Ice Hills ve Çöl Final. Arkadaşlar bu bittikten sonra da şu ana menüdeki şu sonsuz ödüllere oynarız. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atıp kanalıma da abone olun. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize bay bay.